Of televizyondan sıkıldım ya. Lan kaplumbağa ne yapıyorsun? Allah, vallahi uyuyormuş arkadaşlar ya. Oğluş kaldıralım mı kaplumbağayı?
Hadi kaldıralım baba, benim canım sıkıldı, dışarıya çıkalım.
Tamam oğlum bekle dur, kaldırıyorum kaplumbağayı. Kaplumbağa. Kaplumbağa. Kalk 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 kalk. Deprem oluyor kalk.
Allah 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 Allah. Deprem oldu.
Deprem oluyor.
Allah Allah, dışarı çıkın dışarı çıkın, asansörü kullanma.
Dur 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 dur.
Ne oldu?
Lan sakin ol, şaka yaptık şaka yaptık. Ne yapıyorsun?
Ne şaka yapıyorsun ya?
Ya.
Korktum ama altıma ettim bak ya, kokuyor ya.
Ya dur ya dur ya.
Gidiyorum ya.
Neyse hadi gel dışarıya çıkalım. Canım sıkıldı benim.
Nereye gideceğiz?
Vallahi bilmiyorum, dışarıda bir yerlere gezelim işte.
Harbiden ya kaplumbağa abi, benim de sıkıldı.
Ay sıkıldın mı? Niye sıkıldın bakalım oğlum?
Ne bileyim ya. Bilgisayar oynuyordu. Ben de televizyon izliyordum. Dizim bitti vallahi. Başka dizi de kalmadı. O yüzden dışarı çıkıp bir şey yapmamız lazım.
Hadi çıkak Mahmut'un yanına gidelim.
Aynen lan Mahmut yana gidip trolleyek onu. Hadi şöyle gidelim. Aha bu ne?
Balık dünyası diyor. Allah Allah.
Ana! Portal var lan burada. Kim yaptı bunu?
Mahmut da yapmıştır ya. Kim yapacak? Girelim mi?
Baba girelim ne olur baba, balık dünyasını merak ediyorum.
Dur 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 dur. Ben de merak ettim şimdi. Gidelim mi lan?
Hani oğluş çok istiyor, girelim ama ben girmek istemiyorum ama oğluş girmek istiyor.
Sen bir de kaplumbağasın. Sen iyi yüzersin. Hadi bakalım girelim. Biraz aksiyon olsun arkadaşlar. Acaba arkadaşlar yorumlarda yazın bakalım. Sizce balık dünyasına girmeli miyiz yoksa girmemeli miyiz? Yorumlarda yazın, bekliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım hadi bakalım. Aha herkes girsin yazmış. Ama ilk önce kaplumbağa girsin yazmış.
Aa, tamam o zaman giriyorum.
Hadi gir.
Haydi yarışmacımız kaplumbağa.
Oğlum
Aa, tospik geliyor. Hop tospik.
Hadi bakalım. Ah.
Hop atladı. Oo.
Aha. Gitti arkadaşlar. Neyse. Hadi bakalım ben de şimdi gidiyorum. Hop. Aha. Ne oldu lan bize? Aha. Kaplumbağa.
Nereye geldik?
Balık oldu.
Sakar kendine bak.
Harbiden lan ne oldu bize böyle? Balığa dönüştük.
Baba balığa dönüşecek la. Ana kaplumbağa abi geliyor ama balık oldu.
Ana oğluş da gelmiş. Ben zaten hakimim denizlere yani.
Ya nasıl hakimsin? İki canımız var ya. Arkadaşlar görüyor musunuz? Üç kişi olarak şu an balık olarak arkadaşlar denizin içindeyiz. Eee ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum ki. Bak deniz hıyarı var burada.
Aa diyor ki on sekiz tane balık öldür diyor. Neyse gelin gelin balık öldürmeye başlayalım o zaman. Şöyle balıklarımızı öldürelim. Hop gelin bakalım buraya balıklar.
E bunlar bizi de yerse biz onları yiyoruz.
Hop öldür. Ya ne yiyecek bunlar bizi ya? Biz daha güçlüyüz. Vurun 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 vurun. Tamamdır şöyle balıkları öldürelim.
Vurdum vurdum vurdum.
Hop sen de geber sen de geber.
Hop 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 hop.
Tamamdır. Of.
Beş tane kaldı.
Kaç tane kaldı?
Dört.
Üç, bir.
Bir kaldı.
Hop tamamdır. Bu görevimizi galiba bitirdik. Arkadaşlar sıra sıra görev yapacağız herhalde. Bu arada hepiniz videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim arkadaşlar, teşekkür ederim. Demin bir portaldan geçtik. Bu arkadaşlar böyle bir yere geldik. Bakalım burada bizi neler karşılayacak. Oğlum Oğluş neredesin?
Buradayım baba buradayım.
Heh, tamam oğlum tamam. Şimdi burada bir şey yapmamız lazım herhalde. Seviye atlamamız lazım arkadaşlar. Dur, nereden seviye atlayacağız ki? Heh, gelin gelin.
Bilmiyorum ki.
Buradan gidiyoruz, buradan gidiyoruz.
Gel baba gel gel.
Aa gidelim.
Heh, tamam boğuluyorum lan, boğuluyorum. Atlayın suya. Hop tamam.
Allah. Bak. Oo, burası daha sıcakmış suyu.
Aa, burada ne yapacağız şimdi? Buraya geldim ben. Eee, ne oldu şimdi? Paramızın hepsini aldı. Aa, aa seviye atladık.
Aha.
Vallahi seviye atladık. Yes be.
Baba seni atladık.
Harbiden oğlum, harbiden seviye atladık valla.
Oo, daha büyük olduk.
Aynen. Ee, Allah ölüyorum, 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 ölüyorum. Allah'ım az kalsın ölüyordum ben. Aha. Bunlar ne böyle? Bunlardan bir tanesini alalım bakalım.
Canımız geldi hem de.
Aynen. Beş canımız oldu. Hızlandık hem de, görüyor musunuz? Bak suda daha hızlı yüzüyoruz.
Evet.
Vay vay vay. Kaplumbağa sen neredesin? Aha buradasın. Şimdi bir tane özelliğimiz açıldı.
Buradayım buradayım.
Bakalım bu özelliğimiz nasıl bir şeymiş. Böyle arkadaşlar denemek istiyorum. Hop. Aa, bu nasıl bir özellik ya? Hiçbir şey anlamadım.
Ben anlamadım.
Oha yağmur yağıyor, yağmur yağıyor.
O dışarıda gezebiliriz o zaman.
Aynen dışarıda gezebiliriz.
Karada.
Böyle dışarıda gezelim bakalım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi burada bir tane ana balık Mahmut.
Ha sandık var.
<laughs> Balık Mahmut bulduk. Valla şöyle bakalım balık Mahmut neler satıyor? Aa yüz para.
Mahmutlar buraya da gelmiş ha.
Tamam ben yüz para kazandım. Sizde varsa siz de alın yüz parayı.
Aa, alamıyorum.
Ben aldım.
Tamamdır arkadaşlar, şu anda iki yüz tane paramız oldu. Bu paralarla da bir şey yapabiliyoruz herhalde. Aa üç yüz oldu. Tamam. Şimdi burada görevlerimiz var. Gelin yanıma. Görevimizi hemen tamamlayalım. Hop bir tane iki tane arkadaşlar balıktan elmasımız oldu. Bu elmaslarla bir şeyler yapacağız herhalde.
Evet evet.
Şimdi ne yapalım kaplumbağa?
Bu eşyaları Mahmut mu satıyor ki?
Galiba Mahmut satıyor. Bakalım bir şöyle. Tamamdır. Burada farklı şeyler var.
Baba gelin beni takip edin. Ben çok iyi anladım.
İyi mi anladın? Neredesin oğlum sen? Arkadaşlar oğluşu bulmamız lazım. Aha oğluş burada.
Aa burada burada.
Gidelim hemen şöyle oğluşun yanına. Burada bir şey yapıyorlar, yapıyormuşuz. Aa, kılıç yapacağım ben. Aha vallahi kılıcım oldu. Bakın kılıcıma. Bir, bir tane pembe kılıcım oldu balıktan. Neyse şimdi yapmamız gereken bir şey var herhalde. Burada bir sandık var. Sandığı açtım arkadaşlar. Aa çubuk hop.
Aa ateş var burada.
Ve benzer şeyler çıktı. Burada da arkadaşlar.
Gelin gelin ısınalım şöyle. Allah yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Ah.
Durun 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 durun. Biraz şu etrafı gezelim. Hatta farklı gücümüz varsa onu da alalım ya. Bu elimizdeki güç şu anda bize bir şey yaramıyor. O yüzden arkadaşlar şöyle hızlıca gitmemiz lazım. Şuradaki gücü de merak ettim. Şunu da deneyelim bakalım. Hop. Şunu alalım aynen. Hop bakalım bakalım. Aa, ölü taklidi yapıyor.
Bakalım. Ana yere tak yattım.
Baba yere yattım bak hele.
Ey oğlum da ben bunu beğenmedim.
Ana.
Diğeri daha güzelmiş. Yağmur yağdırıyoruz diğerle. Neyse neyse. Devam edelim, gelin gelin. Şimdi etrafı keşfedelim biraz. Şöyle bakalım arkadaşlar etrafta neler varmış. Şöyle ormana doğru gireceğim. Şöyle girelim. Hop tamam, buradan böyle.
Baba ben bir şeyler buldum.
Ne buldun lan, ne buldun? Geliyorum geliyorum. Hemen arkadaşlar yanına doğru gidelim şöyle oluşun. Hop geldim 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 geldim. Burada arkadaşlar mağara gibi bir şey bulmuş oluş.
Ana buldum böyle.
Şöyle gir.
Sandık bulduk.
Aha geldim geldim ben de. Bakalım arkadaşlar sandıktan ne çıkacak. Allah bakalım bir şey. Alalım. Ne çıktı sandıktan? Ben hiçbir şey bulamadım.
iki yüz para çıktı.
iki yüz para, yedi yüz elli T L'miz oldu arkadaşlar. Bu yedi yüz elli T L'yi kullanmamız lazım. Ama nasıl kullanacağız ki? Hadi bakalım, benim karnım acıktı. Kaplumbağa, hadi balık avlamaya başlayalım.
Ha benim de acıktı. Ama balık yok.
Tamamdır. Vardır vardır vardır. Buraları bir kontrol edelim. Aha burada şeyler var, balıklar var. Öldürün öldürün öldürün. Balıkların hepsini öldürelim. Aha ne oluyor lan, ne oluyor? Bana saldırıyorlar. Böyle vuralım bakalım. Lan bir dakika, hanginiz sizsiniz, hanginiz sizsiniz? Karıştırıyorum sizleri. Arkadaşlar şu balıkların işini bir bitireyim. Sen de geber balıkçık, sen de geber. Tamamdır, bunu da işini bitirdim. Güzel. Bakalım başka balıklar var mı? Şöyle şunu da öldürdüm arkadaşlar. Tamamdır. Gel lan buraya. Geber lan balıkçık, geber lan. Aha, oraya çıkıyor, oraya çıkıyor. Ya burayı öldürdüm seni. <laughs> Tamam, bunu da öldürdük. Güzel. Neredesiniz?
Buradayım buradayım.
Kaplumbağa?
Ben de buradayım. Balık öldürdüm.
Tamam. Şu an yedi yüz elli paramız kaldı. Şimdi bize arkadaşlar sekiz yüz para lazım ama daha fazla balık kalmadı. Şimdi ne yapacağız burada? Gelin diğer tarafa gidiyoruz. Diğer tarafta çok fazla balık vardı. Ben diğer tarafa doğru gidiyorum. Şöyle gidelim arkadaşlar. Tamamdır.
Tamam geliyorum geliyorum.
Gelin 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 gelin. Hop atladım buraya. Şimdi burada balıklar olması lazım. Burada bayağı bir balık görmüştük biz. Nerede ki bu balıklar? Hmm, burada bir balık falan yok. Ee, burada sandık da mı yok? Aha sandık buldum valla. Hemen gidelim şuradaki sandığı açalım. Vallahi karnım da acıktı. Umarım yemek çıkar. Aha bütün paraları buldum. Yes be. Sonunda buradan kurtulabileceğiz arkadaşlar. Şöyle balığı da alalım. Hemen bunu bir yiyeyim şöyle. Hop. Oh. Vallahi karnımı doyurdum ben. Siz karnınızı doyurabildiniz mi?
Baba ben doyuramadım, yanıma gelin.
Abi kim?
Geldim geldim geldim. Hop arkadaşlar hemen şöyle yanına doğru gidelim. Hop atlayalım buradan. Vallahi balık olmayı ben çok sevdim arkadaşlar. Şimdi seviye atlayacağız. Hemen gidelim şu paralarımızı verelim arkadaşlar. Al bakalım abi paralarımızı. Artık bizi seviye atlar.
Hadi bakalım baba, ikinci seviye olduk. Acaba ne olacak bize? Allah baba geliyoruz geliyoruz.
Allah! Ne oluyor lan? Aha.
Ana köpeğe benzedik Sakar.
Kocaman olduk. Ne köpeği lan valla balığı arkadaşlar kaslı balık olduk. Daha da hızlandık.
Ayaklarım oldu.
Aha. Bir soru işareti diye bir şey geldi. Size de geldi mi? Kaplumbağa?
Yo bana gelmedi.
Bana geldi. Bu teleport attı herhalde. Aynen aynen arkadaşlar. Başka bir yere ışınlanıyoruz bununla. Neyse. Şimdi biraz Biraz bir şeyler alalım. Ne alabiliriz bundan? Başka bir şey alamayız. Çünkü paramız yok. üç yüz paramız var. Şimdi yapmamız gereken neler varmış? otuz iki tane bizden şey istiyor. Ee, farklı farklı eşyalar istiyor. O zaman gidelim bu görevleri yapalım, olur mu?
Olur olur.
Tamam o zaman. Oğluş'u takip edelim. Oğluş iyi biliyor. Hadi bakalım Oğluş, ne yapacağız şimdi anlat.
Benim yemeğim yok ya.
Nasıl yemeğin yok?
Bir buçuk kalbim var, yemek de yiyemiyorum.
Yemek bulacağız sana o zaman. Aa şurada bak balık var. Balığı öldür.
Bakayım nerede nerede nerede?
Aha bu ne lan böyle? Aa, yeni görev bu ne lan? Bir dakika bakayım bir şuraya. Oha! Yeni bir tane skillimiz açıldı. Bakın bakın. Yeni özel gücümüz var. Artık yukarıdan bir şeyler fırlatabiliyoruz. Arkadaşlar ne güzelmiş bu özellik ya. Şöyle gidelim bakalım. Hop aha buradan bir şey çıktı. Şöyle devam edelim. Hadi gel kaplumbağa, takip et bizi.
Dur dur balık avlıyorum, hop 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 hop.
Tamam. Şöyle arkadaşlar burada ne var? Ee, Allah! Bir yere geldik. Nereye geldik lan böyle?
Ana kara geldik ama ölürüz ki.
Eee, burada harbiden ölürüz biz. Neyse tavşan avlayalım bari arkadaşlar. Biraz yemeğimiz olmuş olur. Şöyle etrafı kontrol edelim. Hop. Allah! Ben kara battım vallahi, ölüyorum. Yemin ederim arkadaşlar öleceğiz. Bir dakika. Aha.
Aha.
Yeniden geldik. Allah.
Evet yeniden geldik.
Neyse neyse.
Işınlanma şeyi oluyor.
Oraya bir daha gitmeyelim. Oraya gidince ölüyoruz.
Evet baba, oraya bir daha gitmeyin. Bak öldürmek istemiyorum ben.
Ben de istemiyorum, ben de istemiyorum. Şimdi yeni görevimiz açıldı herhalde. Aynen arkadaşlar. Şimdi biraz sandık arayıp yemek bulmamız lazım. beş yüz T L paramız oldu. Böyle aşağılara doğru inelim bakalım. Oha burada balık, balık var.
Oo okyanus var.
Gelin gelin, balık buldum burada. Öldürelim şunları arkadaşlar. Vallahi karnım çok acıktı. Acilen yemek lazım bana. Böyle şu balığım.
Balıklar doyurmuyor ya.
Doyuruyor doyuruyor. Nasıl doyurmuyor? Böyle.
Çok küçük.
Yapacak bir şey yok. Karnımızı doyurmamız lazım. Doğru değil mi oğlum?
Evet baba valla. Yoksa baksana seviye atlayamayız. Ben üçüncü seviye merak ettim.
Ben de merak ettim. Ben de merak ettim. Aha sandıklar buldum.
Çok merak etme oğluş ya.
elli T L.
Ben eski halimi özledim.
Eski kendim özledim.
Evet kaplumbağa halimi.
Oha anahtar buldum, anahtar buldum. Sandık bulmuştuk, gördünüz mü? Gelin bu sandığı açalım. Böyle arkadaşlar yukarıya doğru çıkalım şimdi. Hop bir dakika, nereden çıkacağım ki yukarıya? Ben çıkış yolunu bulmam lazım.
Oo sandıklar var burada.
Gelin gelin, anahtar buldum. Neredesiniz? Beni bulmanız lazım.
Geldim geldim.
Gel baba gel.
Heh, geliyoruz geliyoruz. Böyle arkadaşlar onları bulmam lazım acilen. Nerede ki bunlar? Bir tane daha mı sandık bulduk? Aha burada bir tane kutu buldum arkadaşlar. Ha bir tane daha sandık şey buldum, anahtar buldum.
Aa zombiler var.
Neredeyse kaplumbağa?
Yanındayım hemen bak.
Heh, gelin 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 gidiyoruz.
Vuruyorum sana.
Hemen şöyle arkadaşlar bu elimizdeki anahtarlarla hemen gidip sandık, e, sandık açmamız lazım. Orada bir tane sandık görmüştüm çünkü ben. Böyle hızlıca gidelim. Hop. Oha oğlum yüz T L daha bulmuş.
Baba ben zengin oluyorum.
Helal lan sana. Şimdi arkadaşlar açalım bakalım sandığımızı. Hazır mısınız? Açtım. Hadi bakalım güzel şey çıksın, güzel bir şey çıksın.
Ne çıktı? Ee, ne çıkmış? Bir tane okçu masası çıktı arkadaşlar. Ne yapalım bunu ya? Bir daha açtım. Hop. Oo, bayağı bir para çıktı arkadaşlar. Güzel. Ha, bunlarla arkadaşlar idare ederiz şimdi. Hadi devam edelim. Dur arkadaşlar.
Hadi gidelim gidelim.
Hadi gidelim gidelim gidelim. Oğluşa yardım etmemiz lazım.
Hadi baba gelin yardım edin bana.
Tamam oğlum, geliyoruz geliyoruz. Arkadaşlar ikinci seviye balık olarak şu an devam ediyoruz. Bakalım daha bizi neler bekleyecek. Şöyle arkadaşlar dibe doğru dalalım. Suyun altında neler varmış. Burada arkadaşlar bir tane spawner var. Bu spawner arkadaşlar balık spawner herhalde. O yüzden açmamamız için. Başka bir şey yok galiba. Ah, e, kaplumbağa sen misin bu?
Evet benim.
Tamam gel gel gel, takip et beni. Oğluşu bulalım. Gidelim bakalım.
Tamam takip edelim.
Tamam, buralarda bir şey vardır kesinlikle ya. Yoksa boş boşuna yapmamışlardır burayı arkadaşlar. Hmm.
Oğluş neredesin?
Bilmiyorum ben de.
Allah'ım yarabbim, bu oluşu nereden bulduk arkadaşlar biz? Neyse şöyle köye doğru gidelim o zaman biz de. Köye gel oğluş, köye bizi diyorsan.
Geliyorum tamam.
Hadi hadi hızlı ol. Hızlıca arkadaşlar şöyle köye doğru yolculuğumuzu yapalım. Zaten hızlı yüzdüğümüz için arkadaşlar hızlı bir şekilde gidebiliyoruz. Arkamdasın değil mi kaplumbağa?
Evet arkandayım, geliyorum hemen. Geldim geldim.
Tamam hızlı ol. Aha oğluş da burada. Tamamdır arkadaşlar, oğluşu da bulduk. Şimdi e, şu köylüleri öldürsek acaba para kazanır mıyız? Evet arkadaşlar, şimdi buğday toplamaya başlayacağız. Hadi bakalım hızlıca gidelim, şöyle buğdaylarımızı toplayalım. Level atlamamız lazım çünkü. Aha bir tane anahtar buldum ben. Oha oğluş, buradaki anahtarı niye almadın?
Nerede o varmış baba?
Bilmiyorum oğlum valla. Şu şeylerin içinde buldum. Hemen arkadaşlar şunlara bakalım. Aha burada da buğdaylar var. Tamamdır. Şöyle. Ee, ölecek gibi olursanız yağmur yağdırın, tamam mı? Bunu yaparsanız yağmur yağıyor. Hop böyle. Biz de ölmemiş oluyoruz. Neyse arkadaşlar şöyle evlerin içine girelim. Bakalım evlerin içinde bir şey var mı? Hop. Aa, bir tane daha anahtar bulduk. sekiz tane buğdayımız oldu. Sen topluyor musun kaplumbağa?
Yok toplamıyorum ki. Ben dolaşmaya geldim. <laughs>
Hadi topla topla, yardım et bize. Üçüncü seviyeyi görmek istemiyor musun?
Yok görmek istemiyorum ya. Bana bu yeter.
Niye? Ya ne yeter ya? Ben daha da bilmek istiyorum. Ha elli T L daha kazandık. bin T L'miz oldu.
Baba bayağı bir şey buldum ben. Bunlar da alıyor. Pancarlar da lazım.
Tamam oğlum, her şeyi al, her şeyi al. Bu köyü sömürmemiz lazım. Elimizden geldiği kadar her şeyi almamız gerek. Ne oldu oğlum?
Gel gel.
Heh, geldim geldim. Ne, ne diyorsun? E, gidelim bakalım arkadaşlar. Hop aha burada da bu şey varmış, buğdaylar varmış. Hemen şunları da alalım. Hop tamamdır.
Kızmaz mı bize ya? Buğdayları alıyoruz.
Ya kızarlarsa kızsınlar Allah Allah. Sanki biz buraya bilerek geldik. Portalın içine girdik. Arkadaşlar balık dünyasına geldik ya.
Harbiden baba benim çok hoşuma gitti ama.
Aha nereye geldik lan?
Aha.
Işınlandık bir yere. Allah vallahi öleceğiz arkadaşlar.
Donuyoruz donuyoruz.
Aha geldik vallahi. Yuppi.
Tamamdır. Şimdi bekleyin, durun durun. Ee, anahtarla şey açmam lazım. Bir şey açmam lazım. Şöyle açalım arkadaşlar. Hop açtım sandık. Aa ne çıktı? dört yüz tane arkadaşlar para çıktı. Ve T N T çıktı, güzel. Bir tane daha açalım arkadaşlar. yüz para. Ee, altın elma çıktı. Oo, bundan bayağı güzel eşyalar çıkıyormuş. Neyse şimdi arkadaşlar Mahmut'tan alışveriş yapacağız. Biraz para alalım. Bende biraz buğday vardı.
Baba ben de alıyorum. Bak bayağı paramız oldu.
Evet oğlum evet. Şimdi arkadaşlar ben de alayım şöyle. Hop. Aldım. yüz para da benden geldi. Ee, başka bir şey alabiliyor muyuz? Ee, başka bir şey arkadaşlar galiba aynen alamıyoruz. Sonra anahtarımıza beş yüz para. Kaplumbağa sen mi getirdin bu paralı şeyleri, anahtarları?
Evet ben getirdim.
Tamam açalım o zaman, aç. Hop. Bunu da aldı arkadaşlar. Bayağı bir paramız oldu. Acaba üçüncü seviye arkadaşlar yetecek mi paralarımız? Şöyle hemen hallettik.
Sakar ne koyacağım?
Tamam sen koy.
Aa, koyamadım.
Şöyle örsten arkadaşlar bir şeyler yapalım. Ee, ne yapabilirim? Bir tane kazma yapacağım arkadaşlar. Aha kazma olmuyor. Ne yapabiliriz ki bununla? Hemen arkadaşlar hızlıca şöyle gidelim. Demin yanlışlıkla bir yere ışınlandık. Hemen şöyle hızlıca gidelim de elimizdeki kılıcı arkadaşlar güçlendirelim. Şimdi bu kılıcımı kattım. Ve böyle yaptım arkadaşlar, pembe kılıcı ulaştım. Bu nasıl bir kılıç böyle? Bayağı bir güçlü kılıca benziyor. Lan niye vuruyorlar?
Ya baba yanlışlıkla vurdum.
Tamam oğlum tamam ya. Kızmayın. Şimdi arkadaşlar başka ne yapabilirim elimdekilere? Başka bir şey yapamayız. Şimdi şöyle görevlerimize bakalım. Ee, görevlerimizden bir şey yapabiliyor muyuz? Bunu yapabiliyor muyuz? Yok, bunu yapamıyoruz. Galiba arkadaşlar hiçbir görev yapamıyoruz. Neyse o zaman arkadaşlar seviye atlama zamanımız gelmiş. Hemen şöyle gidelim, seviyelerimi atlayalım. Ama ilk önce şuna bakmam lazım. Bunu merak ettim. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Oo, patlayıcı etkisi. Bayağı işe yarıyor bu. Kaplumbağa şuna bak.
Bakayım.
Patlatıyor etrafı, patlatıyor. Bayağı bir sürü bilgi varmış.
Oo.
Neyse ben bunu daha çok beğendim ama arkadaşlar. O yüzden bunu kullanacağım. Şimdi e, şunu bir şey yapalım, değiştirelim. Hop tamam. Evet arkadaşlar şimdi level atlayacağız. Ama arkadaşlar biz level atlayamadık. Herhalde bütün paramız yetmedi. Biraz daha para toplamamız lazım. Hemen şimdi gidelim arkadaşlar, biraz daha para toplayalım. Hadi hadi toplanın. Hep beraber gidelim para toplamaya. Şöyle ağaç eve doğru gidelim bakalım. Hop attım bunu. Allah. Allah arkadaşlar balık olarak bayağı canımız gidiyor. O yüzden kullanmayı düşünmüyorum şu anlık. Ben şöyle gidelim. Gel lan sen de. Koyun. Hop. Hemen şöyle bir yağmur yağdıralım. Hatta ölmeyelim arkadaşlar. Tamam, buraya bir yağmur yağdırdık. Şimdi...
Çok büyük bir ağaç ev ya.
Evet bayağı büyük hem de. Şöyle hop atlayalım arkadaşlar şuradan şuraya. Tamam buradan da böyle. Ee, buradan nereye? Şuradan şuraya atlayalım. Hop tamam. Bakalım burada arkadaşlar sandığımız var mı? Burada bir sandık. Galiba yok. Aynen arkadaşlar. Burada bir sandık bulamadık. Burada arkadaşlar şuradan atlayacağım. Ee, hop Allah! Arkadaşlar öldürdü beni ya. Bekle lan sen, öldüreceğim seni.
Baba tapınağa gelin.
Tamam geliyoruz oğlum, geliyoruz. Bekle sabret. Geldim. Aha gördüm seni. Bu senin sen misin oğluş? Bu kim böyle?
Yok ben kaplumbağa.
Tamam aha oğluş burada galiba. Geldim geldim geldim. Hadi götür beni oğluş.
Gel baba gel gel.
Heh, geldim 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 geldim. Oğluş tapınak bulmuş. Aha burada arkadaşlar galiba. Hemen şöyle gidelim. Burada arkadaşlar altı gitmemiz lazım galiba. Hadi kır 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 kır. Böyle kıralım arkadaşlar. Böyle hop girdik. Sandığa bakalım.
Allah.
Aha anahtar çıktı sandıktan. Ne yapacağız ki anahtarı ya? Şimdi hız.
Geri nasıl çıkacağız buradan?
Ender böyle çıkarız. Şöyle hop attım Ender pearl'ü. Hop. Tamamdır. Tamam ne yaptınız?
Aa çıkamıyoruz.
Aa çıktım ben, tamamdır arkadaşlar. Çıkmayı başardım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Paraların hepsini verelim. Bakalım level atlayabilecek miyiz? Peki hemen vereyim. Hop verdik arkadaşlar. Hadi hadi level hadi level. Aa galiba level atlıyoruz arkadaşlar. Evet hadi bakalım. Üçüncü levelimize geliyoruz. Geliyoruz. Oha vallahi geldik arkadaşlar.
Oha!
Bu ne lan böyle?
Balık adama dönüştük. Merhaba ben balık adam.
Harbi. Balık adam olduk arkadaşlar. Oha harbiden. Bu ne lan böyle? Yürüyebiliyoruz artık. Parada bile. Şimdi bir tane daha gücümüz oldu. Bu gücümüz neymiş böyle bakalım bir arkadaşlar. Elimiz de var. Her şeyimiz var. Şimdi şunu hemen vuralım. Hadi bakalım. Vur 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 vur. Tamamdır. Aha. Güçler geldi. Şimdi oradan e, hayat gücünü seçelim hemen arkadaşlar. Bu ne işe yarıyormuş? Havada bir şey yapıyoruz.
Ha?
Hız geldi, hız geldi.
Ben çok hızlandım.
Oha! Bunda bayağı hız veriyorsa arkadaşlar demek ki diğerlerinde daha da güç verecek. Şimdi diğerini de deneyelim. Böyle alalım bakalım. Son bir seviyemiz kaldı arkadaşlar. Bakalım diğer seviyemizde neler olacak. Şimdi bu ne yapıyormuş? Bu da arkadaşlar bize e, güç falan veriyor herhalde. Aynen arkadaşlar bu da güç veriyor. Böyle paraları alalım arkadaşlar. Tamamdır, bunu da al. Şunu da alalım. Oo, bayağı bir paramız oldu. Bayağı bir paramız oldu. Vallahi olur. Herhalde zengin olduk. Diğer seviyeye hızlı bir şekilde geçebileceğiz.
Evet baba valla. Hemen şöyle paralarımızı toplayalım da hızlı bir şekilde geçelim oraya.
Tamam oğlum, tamam tamam. Tamam arkadaşlar. Şu an balık adam olarak hemen arkadaşlar dördüncü seviyeye gitmemiz lazım. yedi üç yüz elli e, şeyimiz oldu, paramız oldu. Oha. Bunlarla balık çağırıyoruz. Aynen. Balık şeyi bu. Böyle atarsak da arkadaşlar vuruyoruz. Farklı farklı güçlerimiz var. Şimdi yapmamız gereken başka ne kaldı olur?
Baba valla başka neyimiz kaldı? Son seviyemiz kaldı. O da seviye dört baba boss olacağız. Hadi bakalım. Bakalım balığın boss'u nasılmış?
Tamam oğlum, balığın boss'unu bulmamız lazım harbiden. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar hemen gidelim şu paralarımızı verelim. Evet arkadaşlar, şimdi bütün paralarımızı koyup tabii ki de arkadaşlar ne yapacağız? Dördüncü arkadaşlar boss seviyemize geçeceğiz. Bakalım arkadaşlar ne kadar büyük olacağız. Hazır mısınız?
Hazırız baba valla. Bütün paralar hazır.
Tamamdır oğlum. Şimdi ben de arkadaşlar.
Ben hazır değilim ama. Boss olmak istemiyorum.
Niye hazır değilsin?
Boss olmayacağım.
Niye? Niye?
Eski halime döndür beni ya. Buraya getirdi zaten oğluş. Hep oğluşun yüzünden.
Ya portala girdik, konuşma. Üçümüz de bir anda portala girdik, yapacak bir şey yok. Şöyle arkadaşlar biz Size bari. Hemen gidelim şu pallarımızın hepsini verelim. Böyle hop atalım bakalım enderpearl'ımızı. Hop Allah Allah çık hadi çık. Ah, tamam arkadaşlar. Allah nereye geldim? Allah! Ah, az kalsın ölüyordum valla. Tamamdır. Şimdi hızlıca şöyle bir tane altın elma yiyeceğim. Yiyelim şunu. Aha bütün palları verdik arkadaşlar. Şimdi bakalım bakalım. Aha da seviye atlıyoruz. Hadi bakalım. Son seviyemiz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir seviye olacak.
Baba valla geliyor geliyor. Oha.
Oha, kollara bak.
Baba bu ne lan?
Oha oğlum harbiden bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar kocaman olduk. Bu ne lan böyle? Oha yüzüşüne bak yüzüşüne. İki kat hızlı yürüyoruz, yüzüyoruz arkadaşlar.
Oo.
Bir de kaç canımız oldu böyle.
Gel lan buraya Sakar.
Baba seni döveceğim.
Ya kimi dövüyorsun sen lan? Gel lan buraya. Şimdi arkadaşlar kapışacağız. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Ben Hulk'a benziyorum.
Ağzına saldıracağım. Öldüreceğim lan sizleri. Gelin lan buraya. Arkadaşlar balıklar vs atıyoruz şu anda. <laughs> Bir dakika. Farklı bir gücümüz daha varmış. Bekleyin ona bakalım. Şöyle arkadaşlar şu gücümüze de bakalım. Bu ne böyle? Bakalım bir şöyle hop. Aha bu ne lan böyle? Oo, bir şey oluyor arkadaşlar. Balıklar bize mi saldırıyor? Ne oluyor? Vallahi herhalde öyle bir şey oluyor arkadaşlar şu anda. Şu altın elmayı bir yiyelim. Tamam. Allah vallahi balıklar bize saldırıyor. Bir dakika gebertelim şunları. Alın lan siz. Geberin lan. Heh, ne oldu lan size, ne oldu? Şuna bakalım arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Kaplumbağa.
Efendim.
Gel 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 gel. Bak bir gücümüz daha var.
Ne gücü bakalım.
<laughs> Yapraklarla güç sağlıyor. Öldürebiliyorum sizlere. Neyse arkadaşlar son iki tane de sandığımızı açıp hemen artık videomuzun sonuna gelelim. Şöyle sandığımızı açtık arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak içinden. Vallahi önemli bir şey çıkmadı herhalde. Şunu da açalım. Aha obsidiyen çıktı. Bununla da arkadaşlar bir şey yaramaz. Neyse gençler, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sol taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Ve bay bay.
Hadi gidelim buradan, gidelim.
Kar yiyorum ben kar. <laughs>
Kocaman balık olduk zaten. Bu olmaz olmaz, bir şey de olmaz. Ben gidiyorum valla. <laughs>
Aa koyuncuk gel buraya.